Efendim ligden düşenler de oldu. Şampiyonluğu netleşip lige çıkanlar da. Şimdi biraz futbol konuşalım. Kocaelispor on altı yıl sonra Süper Lig'e çıktı. Ligde bu hafta bizi ne bekliyor? Tabii ki H T Spor Genel Yayın Yönetmeni Yardımcısı Ahmet Selim Kul'a soracağız. Merhaba. Nasılsın Selim?
Günaydın Ela. Birazcık hastalık etrafında dolaşıyorum. Onun dışında hiçbir sıkıntı yok. Gayet iyi. Sen nasılsın?
Aman dikkat et kendine. Çok şükür, bin şükür diyelim. Nasıl olacağız? Böyle haberlerle boğuşuyoruz işte. Ee, <laughs> şakaya eksaka demişim, ona kızdılar ee, <laughs> seyirciler.
Yapacak bir şey yok.
Şaka onun adı diye. Şaka gibi bir transfer mi geliyor acaba Aslan'a?
He. Ee, bizim muhabirimiz Çağatay Çelik, H T Spor muhabiri paylaştı.
Şaka müjdesi.
Babasıyla Galatasaray Kulübü'nün bir teması olmuş e, ailesiyle. Yani geliyor demek için erken ama e, şüphesiz ki Galatasaray'la Şaka arasında e, bir şey var. Bir flörtleşme durumu söz konusu. Tabii transfer dönemi yazın başlayacak ama e, şimdiden tabii bazı yoklamalar, planlamalar başladı. Tabii heyecan verici bir isim ama sana bu yüzden tepki gösterilmesi de yani uzmanlık isteyen bir isim. Yani hata yapılabilecek kategoride bir isim. Biz de şu...
İsviçreli çünkü. İngilizlerin telaffuz ettiği gibi olmuyor bu iş.
Haklısın. Bir de bizde şu, ya bu beklenti bizde bu kadar yüksek.
Futbolun jargonu var.
Her ismi doğru okumalıyız, her yabancı ismi doğru söylemeliyiz.
Evet.
Yani bu bizde biraz kompleks olmuş durumda.
Evet.
Aman birisi bir isim hatası yapmasın.
Aman.
Ya inanın yurt dışında bu kadar önemsenmiyor. Yani bu kadar telaffuz. Tabii ki e, atıyorum Türkiye'ye gelmiş olsa yanlış söylesen haklı olabilir eleştiriler. Hani Türkiye'de oynayan bir oyuncuyu neden doğru söyleyemiyorsun diye de e, eleştirilere çok katılmıyorum Ela. E, moralini bozma o yüzden.
<laughs> Canımsın. Ahmet Selim Kul, Beşiktaş diyeceğim vallahi ya, Beşiktaş, Beşik, bu ara çok konuşuyoruz ama yani ne olacak ne bitecek maçlarına bakalım. Çünkü o kongreyi ben atlatamıyorum, açık söyleyeyim. Çok böyle centilmenlik dışı görüntülere imza attı Beşiktaş. Şimdi Göztepe ile bir bir berabere kalmasına bakalım. Ne oluyor Beşiktaş'ta?
Yani Beşiktaş'ta hedefsizlik her şeyi tatsız tutsuz yapıyor. Yani Beşiktaşlı taraftarlar sezon bitse de şu şu sezondan bir kurtulsak diyordur yani. Hani e, o noktaya gelmişlerdir. Ya dün de çok kötü gün de yok tabii. Çok iyi bir oyun da yok. Yani böyle hep idareten, yani Avrupa grup liglerine katılması gerekiyor Beşiktaş'ın. Bir yandan da kazanması gerekiyor ama ya bu ortamda bu tarz takımları bir maça yüksek konsantrasyonla hayal hazırlamak kolay değil. Şimdi yani bunun binlerce örneğini yaşamışken de böyle Ole Gunnar Solskjaer üzerinden böyle bir hesap e, sorma, bir hesabı, faturayı ona kesmeni yapmanın da çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Yani e, hedefsizlik bu duruma getiriyor işi. Beşiktaş'ın kadrosunda doğal olarak e, herkesin performansı aşağıya düşüyor. Buralarda aklı selim kazanması lazım ama aklı selimin nereden geleceğini Kestirmek zor. Yani Sayın Serdal Adalı bir açıklama yaptı T R T Spor'a katılıp. Yani Immobile seneye gider. Yani çok profesyonellik dışı bir söylemdi bu. E, futbolcuyla demek ki konuşulmamış. Eğer konuşulmuşsa da gerekli şey sağlanmamış anlaşma. Immobile hakkında bir açıklama yaptı. Immobile de ben gitmeyeceğim seneye buradayım dedi. Yani federasyonla tartışmaya giriyor. Beşiktaş yönetimi de aslında çok iyi niyetli çalışıyor ama doğruları, gerçekleri anlatmak yerine onlar da popüler söylemlere kaçıyorlar. Yok transfer yapacağız, yok şunları alacağız, yok şununla kavga edeceğiz, yok burada hak arayacağız, hukuk arayacağız. Böyle olunca da Beşiktaş bir çözümsüzlük içinde gözüküyor. Umarım toparlanır.
Umarım.
Beşiktaş'ın böyle olması hiç iyi bir şey değil, hiç işimize gelen bir durum değil. Beşiktaş iyi olmalı, düzelmeli, toparlanmalı.
Evet. Peki bugünün en önemli maçını soracağım. Fenerbahçe Bellona Kayserispor maç saati on dokuz. Ne söylersin?
E tabii şimdi Galatasaray kazandı. Fenerbahçe'nin de hata yapma e, risk, riski, yük, yük, e, lüksü yok hiçbir şekilde. Fenerbahçe bu akşam kazanmak istiyor. Kayserispor çok eksik de geliyor. Şimdi Kayserispor da küme düşme hattında. Bu arada biz hep şampiyonluğu konuşuyoruz ya Ela. Asıl yangın aşağıda.
Ya.
Asıl yangın aşağıda ve birinci ligde. Ya Kocaelispor az önce çıktı dedik. Körfez de geldi, e, dönmesi de iyi oldu. Tebrik ediyorum, orada büyük bir heyecan var. Ben geçen bir iftar yemeği verilmişti, oraya gidilmiştim. Camia çok heyecanlı, çok hareketli, çok güzel geldi ama onun altı Karagümrük, Gençler Birliği, Erzurumspor, alttan İstanbulspor geliyor. Playoff'a katılma mücadelesi. Asıl yangın aşağılarda. Küme düşme hattında da dün Sivasspor gene kaybetti. E, Kasımpaşa kazandı Sivas'a karşı. Alanyaspor kötü durumda. Bodrumspor. Şimdi Kayserispor biraz daha futboluyla ve performansıyla ön planda olduğu için onlar da bu maçta e, kart cezaları çok vesaire, bunları biraz temizlemeyi düşündüler gibi gözüküyor ama hiçbir maç kolay olmayacak. Yani Bodrumspor maçı çok kolay geçti gibi gözüküyor. Galatasaray tek kale oynadı, bir sürü pozisyon kazandı ama mental açıdan hep riskli noktalarda olunduğu için bir atak, bir gol böyle sizi paniğe sürükleyebiliyor. Maçı koparamıyorsunuz. O yüzden bu akşam Fenerbahçe maçı da kolay olmayacak. Yani Kayserispor bu takımların alacağı her puan çok büyük avantaj. O yüzden bu hafta bir heyecan, bu hafta Fenerbahçe kazanırsa haftaya daha da yükselecek heyecan yani. Yine zorlu e, maçlar. Hata lüksü yok hele. Birileri bir yerde bir hata, basit hatalar, beklenmedik bir şeyler olacak tabii ki. Ben hepsini de kazanarak bitireceğini düşünmüyorum ama nerede olacak, hangi maçta önce Fenerbahçe mi Galatasaray mı, hangisi bunu yapacak, bunu hep birlikte göreceğiz. Ama bu akşam çok fazla bu ihtimali e, yüksek görmüyorum ama her maç, her an her şey olabilir. Yani tekrar ediyorum, Galatasaray Bodrumspor'u çok iyi bir oyunda çok rahat yendi <clears throat> ama e, o maçta bile e, maçı böyle rahatlıkla alıp götüremiyorsun.
Evet.
O kadar iyi oynadığın maçta.
Evet.
Bu akşam da çok farklı şeylerin yaşanacağını düşünmüyorum.
Selim, çok teşekkür ediyorum. Zamanım bitti. Bugün az konuşabildik seninle.
Ben teşekkür ediyorum. Olsun, sorun değil, telafi ederim.
Haftaya telafi ederiz. Ahmet Selim Kul.